Medyamağaza nokta com kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birçok kullanıcının sıkça sorduğu bir soruyu sizler için yanıtlamak istiyoruz. Instagram'da takipçi nasıl satın alınır ve alınan takipçiler hesabına nasıl gönderilir? Bu sorunun cevabını sizler için veriyoruz. Evet, Google'a medyamağaza nokta com yazarak bu ana sayfaya gelebilirsiniz. Burada Instagram paketleri bölümü mevcut. Buradan Instagram takipçi paketini seçiyorsunuz. Ee, Instagram Türk takipçi satın al var. Bir de Instagram çekilişle takipçi satın al var. Burası kullanıcılar tarafından oldukça karıştırılıyor arkadaşlar. Instagram çekilişle takipçi satın al, e, bölümü yüzde yüz Türk ve, e, aktif kullanıcıların gönderildiği bir hizmet. Böyle bir servis. Instagram Türk takipçi satın al ise Türk lokasyonuyla gönderilen takipçiler ama, e, global servisten oluşmaktadır. Buradaki servisi seçerken çok dikkat etmeniz gerekmekte. Karışıklıklar olabiliyor. Biz Instagram takipçi satın al'a tıkladık. Buradan herhangi bir paketi seçiyorsunuz. Örnek olması amacıyla ben bir satın alma işlemi gerçekleştireceğim. beş bin takipçi satın alabiliriz mesela. Satın al butonuna tıklıyoruz. Kullanıcı adınızı giriyorsunuz ve hesabınızın herkese açık olduğuna dikkat etmelisiniz. Yoksa takipçi gönderimi sağlanmamaktadır. Buraya Instagram hesabınızı giriyorsunuz. Kullanıcı adını devam et butonuna tıklıyorsunuz. Burada ad, soyad, telefon numarası ve e-posta gibi iletişim bilgileri istenmiş. Burayı eksiksiz ve doğru bir şekilde girmenizde fayda var. Evet, buraya telefon numarası ve e-postanızı giriyorsunuz. Evet ve devam et butonuna tıklıyorsunuz. Burada ödeme seçenekleri ve indirim kodu uygulaması geliyor karşımıza. Şu anda vereceğim indirim koduyla gördüğünüz üzere beş bin takipçi yüz yirmi beş T L idi. Daha uygun bir fiyata alacağız. İndirim kodumuzu söylüyorum. seksen sekiz sıfır sekiz yazıyoruz ve uygula butonuna tıklıyoruz. Evet, şu anda indirim kodu uygulandı. yüz yirmi beş T L olan bir ürün yüz on iki buçuk T L'ye geldi. on iki buçuk T L'lik bir indirim sağlandı. Evet, bu indirim kodunu kullanarak alışveriş yapabilirsiniz. İndirim kodu uygulamasının ardından ödeme yönteminizi seçiyorsunuz. Online ödeme, havale veya mobil ödeme ile, e, sipariş verebilirsiniz. Online ödeme en çok kullanılan ödeme seçeneğidir. Online ödemeye tıkladım ve ödeme yap dedim. Bizi PayTR ödeme sayfasına gö-, yönlendirdi. Burada kart üzerindeki isim, soyisim, kart numarası, kartın son kullanma tarihi ve güvenlik kodunu giriyorsunuz. Ödeme yap butonuna tıklayarak ödemenizi tamamlıyorsunuz. PayTR şirketi kurumsal ve güvenilir bir şirkettir. Bunu aynı zamanda araştırabilirsiniz. Ee, ödemeniz güvenli bir şekilde gerçekleşmektedir. Takipçiler sipariş oluşturduktan on ila on beş dakika arasında tamamlanmış olmaktadır hesabınıza. Siz de güvenilir ve şifresiz bir şekilde Instagram takipçi sayınızı arttırmak istiyorsanız medyamağaza nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz.